Güzel.
Günübirlik kiraladık bunu değil mi?
Günübirlik icap ederse uzatırız.
Şuraya bir imza alacağım abi.
Şuraya mı?
Aynen.
Depo nasıl?
Fullledim abi.
İyi, güzel.
İyi günler.
Teşekkürler.
İyi günler. İyi günler. Evet.
İyi günler.
İyi günler.
Biz Hakan Sezeroğlu'yla görüşmek istiyoruz da burada müdür yardımcısıymış.
Niye arıyorsunuz Hakan Sezeroğlu'nu?
Ee, bir konuyla ilgili görüşeceğiz.
Neyi oluyorsunuz?
Bir şey olmuyoruz kardeşim. Bir mesele var, onunla ilgili konuşacağız. O kadar.
Ben müdürümle görüşeyim, size haber edeyim o zaman.
Teşekkürler. Allah Allah. Niye şimdi gidip müdüre sorayım ki? Ne biçim şey bu böyle?
Bir tuhaflık var. Hakan deyince nasıl yüzü değişti gördün mü? Enteresan.
Allah Allah.
Güzide girmeye mecbur değiliz. Tamam mı? Vazgeçebiliriz.
Yok.
Döneriz havaalanına. Ha? Vallahi ilk uçakla gideriz İstanbul.
Yok hayır ben gerçeği öğrenmek istiyorum.
Sen bilirsin.
Buyurun gidelim, bekliyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Gel.
Getirdim müdürüm.
Tamam, gelsinler.
Teşekkürler. Merhabalar. Ben avukat Güzide Özgüder.
Memnun oldum.
Avukat arkadaşım Sezai Okuyan.
Memnun oldum.
Ben de.
Buyurun.
Teşekkürler.
Hakan arıyor musunuz?
Evet.
Neden? Ne yapacaksınız Hakan'ı?
Ee, bir davamız var da onunla ilgili görüşecektik.
Hakan avukatı mısınız siz?
Yok değiliz. Ee, neden?
Çünkü çok sağlam avukatlara ihtiyacı var şu an. Hani böyle ipten adam alır derler ya. Tam da öyle avukatlar lazım. Cezaevinde de kendisi.
Aa öyle mi? Ee, sebebi ne?
Hangi suçunu sayayım avukat hanım? Zimmetine para geçirme, rüşvet, görevi kötüye kullanma. Ne ararsanız var.
İyi günler. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Eşmeli'deki çocuk küfür bastı. İşte şimdi bu. Hapishanede. Allah'ım ya, herhalde ben sınanıyorum. Gerçekten sinirlerim bozuldu.
Sinirlerin bozacak bir şey yok ki Güzide. Niye karalar bağlıyorsun Allah aşkına? Ya tut ki Hakan senin oğlun çıktı. İşte bir gerçeği öğrenmiş olacağız hep birlikte. Kafandaki soru işaretinden kurtulacaksın. Değil mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum. Müdür Bey, şimdi siz Hakan Sezeroğlu'nu niye görmek istediğimizi merak ediyorsunuz haliyle.
Pek fazla ziyaretçisi olmuyor da. Bir de böyle iki avukat birden gelince şaşırdım doğrusu.
Ee, e, şunu söyleyelim, aslında biz onun davalarıyla ilgili görüşmeye gelmedik. Yani avukatlık kimliğimizi getirmedik buraya.
Ne olarak geldiniz peki? Akrabası mısınız Hakan'ın?
Ee, yani bu konu biraz e, hem uzun hem karışık. Ben olabildiğince kısa ve anlaşılır anlatmaya çalışacağım şimdi size. Ee, ben e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Eşmeli'de bir kız çocuğu dünyaya getirdim. Yani getirdiğimi düşünmüştük ama aslında e, kız çocuğu dünyaya getirmemişim. E, şöyle e, yaklaşık olarak bir ay önce çok da rastlantısal bir şekilde e, kızımızın öz kızımız olmadığını öğrendik. E, yani e, ne eski eşimle ne de benimle herhangi bir biyolojik bağı yok. E, açıkçası yani çocuk karışmış.
Ciddi mi avukat hanım? Böyle şeyleri filmlerde görüyoruz da gerçek hayatta da oluyor mu böyle şeyler?
<laughs> Maalesef o da bizim başımıza gelmiş. Ee, biz bir araştırma yaptık bunun üzerine müdür bey. O gün hastanede beş tane çocuk dünyaya gelmiş. Bunlardan bir tanesi de Hakan Bey.
Ha, anladım, anladım. O halde siz e, Hakan'ın çocuğunuz olup olmadığını anlamak için D N A testi yaptıracaksınız.
Evet.
Anladım. Çok haklısınız avukat hanım. İnsan öz evladını merak eder tabii. De, umarım Hakan sizin çocuğunuz değildir. O gün hastanede doğan diğer bebeklerden biri sizin çocuğunuzdur.
Niye öyle söylüyorsunuz?
Çünkü Hakan çok yakın zamanda çıkacak gibi gözükmüyor. Hakan'ın yargılandığı suçlardan bilginiz var mı bilmiyorum.
Evet, evet. Ee, Bazılarını duyduk. Zimmet, dolandırıcılık falan.
Büyük zarar bırakmış şirkete. Büyük. Tam kırk üç milyon lira.
Ne diyorsunuz?
kırk üç milyon.
kırk üç.
Bu da şimdi bilinen avukat bey. Dahası da var deniyor.
Ee, bu D N A ile ilgili prosedürde bize yardımcı olabilir misiniz acaba?
Tabii ki avukat hanım. Tabii ki. Fuat!
Buyurun müdürüm.
Fuat, Hakan Sezeroğlu'nu getirin. Ziyaretçileri var.
Baş üstüne. Hakan Sezeroğlu'nu getirdim müdürüm.
Alın içeri.
Gel.
Otur şöyle oğlum. Güzide Hanım ve Sezai Bey seni görmeye geldiler. Bu arada ikisi de avukat. Sen çıkabilirsin Fuat.
Ben avukat istiyorum demedim ki.
Biz de avukat olarak gelmedik zaten oğlum. Başka bir mevzu var.
Başka bir mevzu derken anlamadım.
Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz Eşmeli doğumlusunuz değil mi?
Evet.
Hastanede doğdunuz.
Yani evet de bunları bana niye soruyorsunuz anlamadım.
Ee, o gün e, o hastanede e, ben de bir bebek dünyaya getirdim. Ee, bir kız çocuğu doğurdum. Ee, daha doğrusu e, aslında e, kız e, çocuğu...
Çok özür dilerim. Sinirlerim çok bozuk. Duygusal anlamda biraz yorgun. Ozan'a çok benziyor. Affedersin oğlum. Ee, şimdi anlatacağım daha düzgün bir şekilde. Ee, <clears throat> e, kısacası yavrum, e, o gün benim bebeğimi bir başka bebekle karıştırmışlar. Yani benim çocuğumu bir başkasına vermişler. Diğer ailenin çocuğunu da bana vermişler. Ee, yani e, benim kızım sandığım çocuk benim kızım değilmiş.
Hakan, o gün Eşmeli'de doğan beş çocuktan birisin oğlum sen, tamam mı? Güzide Hanım'ın karışan çocuğu olma ihtimalim var.
Gerçekten yani var mı böyle bir ihtimal? Siz benim annem olabilirsiniz, doğru anlamış mıyım?
Yani olma ihtimalim var.
Güzide Hanım senin biyolojik çocuğu olup olmadığını anlamak için D N A testi yaptırmak istiyor Hakan.
D N A testi?
E yani tabii şey, eğer izin verirseniz
Vermezsem?
Vermezsen mahkemeye başvururuz. İş biraz uzar ama sonunda yine yaptırmak zorunda kalırsın, tamam mı?
verecek misiniz?
Tabii. Olur. Eğer gerçek annem sizseniz ben de öğrenmek isterim tabii bunu. Yeterli mi?
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hakkındaki suçlamaları duymuşsunuzdur. Hatta içinizden şu çocuğa bak. Suç makinesi gibi. İnşallah benim oğlum çıkmaz diyorsunuzdur.
Yok hayır. Yok hayır.
Yok yok, hepsi iftira mı? Hepsi iftira Güzide Hanım. Bakın bana kumpas kurdular. Başkalarının ayağına bastığım için. Tuzak kurdular.
Ama ben bu suçlamalardan başım dik, alnım apaçık çıkacağım.
İnşallah.
İyi nöbetler çocuklar.
Sağ olun.
Ne diyorsun Sezai? Hakan temiz yüzlü bir çocuğa benziyor değil mi? Yani bütün o suçları işlemiş olabilir mi?
Her şey mümkündür Güzide. Yani gerçi çocuk bana iftira attılar, tuzak kurdular derken çok samimiydi aslında. Fakat yine de her şey olabilir.
Yani suçlu olabilir diyorsun.
Yani
Evet.
şuradan çıkacağız.
Yani bana samimi gibi geldi çocuk.